Dostlarım, KP Boss görevinde küçük bir hata oluştu. Videoyu çekerken FPS drop yedim. Videoda sesler çok net bir şekilde anlaşılıyor ama görüntü kare kare olduğu için bu görevi ben size anlatmayı tercih edeceğim. Bu görevi sadece anlatarak göstereceğim. Hector'dan görevi aldıktan sonra bizi NPC'ye ışınlıyor. Bu arkadaştan görevi kabul ediyoruz. Ondan sonra Master Crystal'e basarak burada mobu çıkartacağız. Bu arkadaş görevi yapıyor. Bunu burada yakalamam çok iyi oldu göstermem açısından. Bu arkadaşın üstüne tıklayarak size bir şey göstermek istiyorum. Arka arkaya görevleri çıkarmamıza engel olan bir debuff var. Adı Energy of Rage. Arkadaş görevi kessin. Üstüne tıklayamıyorum şu an. Ve ben bu adamı tanımıyorum bu arada. Şöyle çıktı. Ben size onu göstereceğim şimdi. Bu debuff sayesinde biz burada arka arkaya mob çıkartamıyoruz. Burada tekli canavarlardan 5 tane keseceğiz. Arkasından ise ikili canavar keseceğiz. Double Monarch görevin ismi. O ikili olan kısım ise burada çıkıyor. Buradaki arenada. Üçlü olan kısmı göstereceğim. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Üçlü olan kısım ise buradaki arenada çıkıyor. Ve son olarak beşli. Arkadaşlar bu görevleri yardım alarak yapabilirsiniz dünyadan veya oyundan bana yazıp yardım isteyebilirsiniz. Ama bu görevi eğer yardım alarak yaparsanız son vuruş sizin yapmanız gerek. Çünkü görevi saymıyor eğer son vuruş siz yapmazsanız. Buraya gelip beşliği çıkardıktan sonra görevi teslim edip KP puanını elde etmiş olacağız. Ben bu FPS drop yediğim videoyu düzeltmeye çalışacağım veya hızlandırarak videonun sonuna ekleyeceğim. Yine de bilgi sahibi olabilmeniz için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.